Yani.
Misafirim Ankara'dan. Ankara'dan gidip gelen bu aralar bayağı sevdiğim kişiler de var. Cemal abim de burada. En son İsmail kardeşim geldi. Ayaklarına sağlık.
Vay Bülent abi.
Yılbaşı gecesi bir gün sonra buradalarmış ama biz de koronadan evdeydik. O zaman tanışamamıştık.
Çok sor, çok sordum herkese ama.
Şimdi neyse artık bugüne tanışmak kısmet oldu.
Aynen abi.
E, üzerine gelmişken, sohbetimizi de yapmışken e, artık biraz da ekrana yoğunlaşalım. Belki şuradan güzel bir şeyler alırız.
Abi inşallah. <laughs> Zaten şansımız gidiyor yani.
Vallahi biraz önce biraz önce biraz önce arka tarafta Selçuk'ta bir çekim yapıyorduk. Bayağı güzel bir ekran aldık. otuz küsür bin lira verdi çekim yaparken.
Oo.
Darısı başına. Zaten ben gelmeden kazanmışsın herhalde.
Aynen abi, ben beş binle başladım.
Değil mi? beş binle başladın.
Bayağı bir şey oldu.
Neyse artık bize de üç beşine düşerse artık bakacağız yani.
Yani gerçekten ne bileyim Bülent abi, sen senin şeyin yetiyor ya. Burada varlığın derler ya.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Gerçekten o derece yani.
Çok teşekkür ederim. Kaç günlüğüne geldiniz? Hafta sonu buradasın o zaman.
Ya abi aynen pazar döneceğiz. İşte iki bizim Ertan var.
İyi, çok iyi.
Bilge diye arkadaşım var. Onlar da geldi sağ olsunlar.
Hı hı.
Öyle buradayız abi.
Evet. Sektörlerde vallahi hepiniz tapsınız, yukarılardasınız.
Vallahi sektörlü
Yani çok güzel. Sizinle tanışmak da ayrı bir keyif.
aynen aynen.
Umarım şey de güzel olur.
Hadi abi bir bir aynen.
Şu free game'de alalım bir tane. Boş geçme ya.
Boş geçme.
Yok.
Geçti. <laughs>
Boş geçti, içinde versin.
Hadi şimdi verecek Bülent abi.
Şimdi versin bari. Arda arda da olmaz ki böyle.
Aa. <laughs> Abi beti mi değiştirsek? Şöyle bir şeyler yapalım. Şöyle gidelim.
Olur. Sen on ikide mi kazanmışsın? on iki T L ile mi kazanmışsın?
Aynen. Ama burada bu makinede değildim ben.
Ha, başka makinedeydi.
Aynen aynen.
Hı, tamam. Dedim bu makinedeyse on iki ile devam et ama buraya geldiyse yani burada kazanmaysan sıkıntı yok. Beti, Beti arayıp bulacaksın artık.
Burada ya burası şey oy- oyaladı bayağı. Şurada yedili olsaydı güzel olur. <laughs>
Evet, arka tarafta da Tarkan çalıyor. Büyük bir ihtimalle telif yiyeceğiz ama olsun, canımız sağ olsun.
Aa.
Telif melif hak getire. Hiç umurumda değil.
<laughs>
Bu müzik de güzel. Tarkan'ı da seviyoruz.
Tarkan da iyi bir arkadaş diyor ya.
Evet evet, çok iyi.
Neydi abi? Pırasa sapı değil.
Ya onu göstermemiz lazım da gösteremedik ya. Geldi mi? Buraya mı? İyi, en azından başka makinede kazanırsa bunda benim biraz şansım olabilir yani.
Abi valla ayak sende Bülent abi. Pırasa sapı değil ayak.
Yani onu onu göstermek lazım.
Bir free verseydi abi oradan yürüyecektik ama.
Evet. Yok, fire vermese de şimdi içindekileri ikramiye verirse yeter yani.
Aynen.
Bülent Bey mi?
Evet. Ha?
Ha, meşhur Bülent Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hayır.
Merhaba.
Gıya, gıya, gıyabınızda biraz konuştuk yani.
Ertan Bey de teşrif etti. <laughs>
Ha,
<laughs>
Aynen.
eyvallah.
Aynen.
Yani gıyabınızda tanıyorum.
Ben de gördüm geldim. Gördüm geldim vallahi ben.
<laughs> Gelmeseydim ben gelirdim zaten yanına, çekerdik beraber.
Eyvallah estağfurullah.
Nasıl, kasino beğendiniz mi?
Evet, gayet güzel.
Değil mi?
Odalarını da çok beğendik. Evet, çok şık. Yani e, daha önce keşfedememişiz.
Aynen.
Enteresan. Çok geldik.
Ya Girne merkezde gerçekten iyi bir otel ya.
Çok güzel.
Kasinosu ferah, tavanı yüksek.
Gerçekten yo. Çalışan arkadaşlar da olsun on numara.
Evet evet. Kasinonun tavanı yüksek. Odalar güzel. Aynı şekilde ferah.
Odalar güzel. Çalışan kişiler de çok iyi. Elimizden geldiği kadar yani e, önemli olan yani gelen misafirin mutlu olması.
Çok iyiler.
Aynen, çok keyifli ya gerçekten. Hani rahat edebilmen gerekiyor kafa olarak.
Evet.
Bizim için önemli olan o zaten.
Hayır zaten ya bizim çocuklara söylediğimiz zaten stresli geliyorsunuz yani.
Aynen.
Yani Türkiye'de yaşıyoruz hepimiz, yani bir günümüz bir günümüzü tutmuyor yani. Sıkıntılar var yani. Kafa dağıtmaya geliyorsunuz.
E tabii kafa, aynen öyle. Kafa dağıtmaya geliyoruz.
Burada en ufak bir şeyde yok çayım gelmedi, sigara gelmedi. Kafa başka şeye takıldığı zaman o da büyük sıkıntı yani.
Bir işe yaramıyor. Aynen öyle. Yani zaten
Gerçekten tatilin tadı da çıkmıyor yani.
Doğru.
aynen öyle.
Çok doğru.
Zaten kafa dağıtmaya geliyorsunuz, olmaz o. Evet, şu şekilde gözüktüğü gibi şöyle göstereyim ben.
Oh, afiyet olsun.
Viskimiz, meyvemiz, afiyet şeker olsun.
Devam. Ben ben geliyorum.
Evet. Ben de geleceğim şimdi.
Onlar da ilerideler. Yan yana durduk da ya kalabalık falan diye şey yapmadım Bülent, Bülent Bey.
Bir tane free game atsam
Aynen. Bekliyoruz.
ya da şunu on sekizin üstüne atsam tamam diyeceğim, ayağım iyi uğurlu geldi diyeceğim de. Bugün valla inanılmaz ödemeler yaptık ya. Çok güzeldi ardı ardına. Sağlam jackpot ödemeleri verdik.
Oo.
Bir tanesi de size olsun. Niye olmasın?
Bir yedili, <clears throat> yedili bekliyoruz o zaman Bülent Bey.
Vallahi yedili olur, bar olur ama atsın bir şey yani. Full ekran olur.
Birileri diyor da kimdi o, bir hanımefendi vardı ya. Dü-, düğme Bülent Bey açın.
Dilek dilek.
Ha, Dilek Hanım. <laughs>
<laughs>
Dü-, düğmeyi açtılar şimdi.
Ya.
<laughs> Şey, Ahmet Bey küstü mü, ne oldu? Gelmiyor mu? O
Ee, galiba biraz şey oldu. Yani sıkıntı.
aynen, o biraz izdivaça çekildi gibi.
Yani biraz üst üste biraz kaybedince,
Ya tabii o artık şey oluyor.
hayır onda batıl inanç var. Yani kaybedince kartını kitlemişiz, biz bloklamışız gibi. Ya bizlerde vardır ya öyle.
He.
Bir şey kazanamayınca kartıma bir şey yaptılar.
Aynen, anladım.
Ama kazanınca bir şey demezler öyle.
Ya tabii bu iş, ya bu şans işi ya. Kime denk geleceği belli olmaz işte. Yani siz daha iyi biliyorsunuz yani.
Evet, tamamen şans.
Dediğiniz gibi beti, beti bulacak, şeyi bulacak, makineyi bulacaksınız.
Makineyi bulacaksın, her şeyi bulacaksın.
Bu mesela beni oyaladı. Ben iki, iki yan makinede mi? Üç ma-, yan makinede e, Morluki White oyunu var. Onda iki tane yonca geldi.
Hı? Ha, full ekran yaptın.
Aynen.
Oo, çok iyi.
Ben, ben orada aldım. Hatta sağa sola baktım. Sizi göremedim. Ekran görüntüsü de almadım.
Keşke çekseydim bari ya. O- Onu da senden alırdık.
Ya o, o onu çekmedim işte ya. Keşke çekseydik.
Ben bunu on altıya kadar çekeyim ama umarım on altıya düşmez. Bari başladığım yerde bırakayım size diyeceğim ama.
İnşallah. Hiç sıkıntı yok. Bülent Bey, gönül, gönüller bir olsun yeter.
Evet evet, sıkıntı yok. Aynen öyle. O, o bir zaten.
Hızlandırılmış tura geçeyim ben de. Belki bir şeyler olur diyor ya.
Geçme sen de.
<laughs>
Lan hadi şuraya bir muzun olduğu yere bir sıra daha alsaydı başladığım yerde bırakırdım yine.
Aynen, güzel olacaktı o.
Evet, benden buraya kadar ayağınıza sağlık. Sizinle tanışmak da güzeldi.
Teşekkür ederim. Çok...
Umarım bir dahakine kazanırsınız. Bu kazandığınız ya siz çekin ya da ben geri çekerim diyeceğim ama lan hadi free game alalım bari.
İnşallah. Hadi. Bir tane hak ettik ama ya.
Ya hak ettik ya.
on da olsa versin. Verdi.
Oh.
Onu aldık. <laughs>
Evet, son şeydi. <laughs>
Hadi yirmi de olur.
yirmi de olur.
O da oldu.
Daha otuz olsun bari.
otuzu bekliyoruz Bülent Bey. <laughs>
Murat Bey hoş geldiniz.
Vay be.
Olsun, son şeyde
Son, son dakika gerçekten Bülent Bey.
başladığım rakamın üstüne çıksın bari de.
Yani bakalım ya.
Çıkar herhalde yani.
Ya olur olmaz. Şans var.
Oo.
Serbest geçiyor. O zaman bir müdahale istiyor. Aa, bir tane daha aldık. Onun içinde gelirse.
Ha, yani dur bakalım. Gelirse
Aldık.
güzel.
Hadi beş tane istiyoruz.
Ama güzel bir çekim oldu.
Bülent Bey, sizin, sizin olduğunuz yerde her şey güzel.
Evet vallahi güzel devam ediyor. Sen güzelleştirdin. O ama on tane de hiçbir şey vermedi.
Eyvallah abi.
O yüzden verdi herhalde. Hiçbir şey vermeden direkt yedi.
Büyük ihtimal. Bir yedi bekliyoruz şöyle komple.
Tabii.
Hep kenarlardan gösteriyor.
Hep kenardan gösteriyor.
<laughs>
Acaba bir şey yapacak. Umarım yapar ya. Güzel bir şey. Hep tekten gidiyor. Farkında mısın? Hep tek verdi.
Aynen, aynen. <laughs> Bir free'den verecek acaba? Bir yedi görmek isterdik ama.
Evet, aynen öyle. Yok, vermedi.
Ee, oraya kadar mı?
Neyse, bence güzel bir çekim oldu.
Tamam Bülent Bey.
Son raddede geldi. İyi oldu.
Aynen.
Şansınız bol olsun. Daha siz buralardasınız. Daha çok çekeriz sizinle.
Aynen. Teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyoruz buradan.
Görüşmek üzere.
Ankara'ya selamlar.
Eyvallah.